Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir videoyla yine beraberiz. Konumuz dümenden mevzular. Bu arada tişörtüm Legal Power arkadaşlar. Ee, neyse mevzuyu uzatmadan mevzuya geçelim. Şimdi geçen bir haber seyrettim arkadaşlar. Hani hep deriz ya emlakçılar, işte galericiler üçkağıtçıdır, dümencidir. İşte millete itiyor, itiliyorlar falan filan. Ee, böyle bir videolarım var. Takip edenler biliyordur. Şimdi geçen bir haber seyrettim. Adamlar e, milletin e, dürüst mü, e, lavuk mu, yani lavuk demeyelim de e, nasıl fırsatçı olduğunu kanıtlamak için iki tane arabayı şeye koyuyorlar, ilana koyuyorlar. Arabanın biri yedi yüz bin lira değerinde beş yüz liraya, beş yüz bin liraya e, siteye koyuyorlar. Biri de işte dört beş yüz lira, iki yüz iki yüz elli liraya koyuyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi vatandaşın biri arıyor. Bu da e, şeyde konuşuyorlar, açık e, mikrofondan konuşuyorlar. İşte beyefendi aracınız şu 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 şu. E, aracınızı en son ne istiyorsunuz? E, beş yüz lira istiyoruz diyor. E, karşı taraf ya beyefendi arabanın işte kırığı çıkığı kılı yünü var mı ayağı? E yok, her şey orijinal, baktırabilirsiniz diyor falan filan. Bu sefer ya diyor bizim diyor o kadar bütçemiz yok diyor. Yani bunu diyor dört yüz elliye işte dört yüz yetmişe falan filan düşürmeye çalışıyor. Şimdi vatandaş da tabii trollemek için yapılmış ya bu. Hani milletin ne kadar fırsatçı olduğunu kanıtlamak için ayağa. Ya diyor dayı diyor zaten bu diyor yedi yüz bin lira değeri beş yüz bin lira yazdık. Sen hala bunu dört yüz elliye dört yüze düşürmeye çalışıyorsun. İşte başka birini arıyorlar. O da aynı şekilde. Araba normalde yüz elli iki yüz bin lira zaten düşük siteye konulmuş. Adamlar hala da e, düşürmeye çalışıyor. Bilmem ne yapıyor falan filan. Şimdi buradaki mevzu arkadaşlar şu. Hani ben eski videolarımda hep diyordum ya. İnsanların dürüst olması lazım. Yani orada dürüst olan, şimdi o insanlara sorsan desen ki siz dürüst bir adam mısınız veya üçkağıtçısınız, dolandırıcısınız, fırsatçısınız desen belki de adamı döverler amına koyayım. Yani biz öyle insan değiliz. Yani şimdi bir arabanın fiyatı belli. Yani yirmi otuz bin lira arada oynayabilir. Ee, aşağı yukarı yedi yüz bin liralık bir arabada adam altı yüz elliye koyar, altı yüz seksene koyar. Ee, tamam bu kabul edilebilir. Dersin ki işte arabanın şu sıkıntısı vardır, bu sıkıntısı vardır gibilerinden.
Ama iki yüz bin lira uçuk bir rakam. Ee, bir de adam sana diyor ki yani kardeşim bak işte bunun hiçbir sıkıntısı yok. Her şeyi gösterebilirsin, edebilirsin falan. Yine de böyle bedavaya almaya çalışılıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki sorun şu. Galerici, emlakçı, tamam bunlar itiliyor belki. E, fırsatını buldular mı ama bizim milletimiz de şimdi düz, dürüst insan şunu demesi lazım. Ya kardeşim bu araba yedi yüz bin lira e, normal değeri. Hadi bu olsun altı yüz elli, altı yüz seksen neyse. Sen niye bunu beş yüz bin liraya veriyorsun? Bu arabanın hiçbir sıkıntısı yoksa, her şeyi orijinalse, yani sen bunu nasıl beş yüz bin liraya veriyorsun? Sen düşük fiyata veriyorsun kardeşim bunu. Bunda bir sıkıntı var, çalma mıdır, change midir falan filan. Bir şeyler der insan değil mi? Dürüst olan bir insan. Çünkü karşıdaki insan belki aptaldır, cahildir, bilmiyordur yani. Şimdi bizim milletimiz de galerici, şu bu, e, emlakçı, her ne kadar fırsatçıysa da, millete gömüyorsa da, e, bizim milletin de, vatandaşın her kesiminin de e, birbirine gömme, e, bedava alma, milleti kandırma, e, fırsatçılık bütün milletimizde var. Ben o haberi dinleyince bu videoyu yapmak aklıma geldi. Hani zamanla hep galericilere, emlakçılara salladık ya, e, tabii hepsine de değil, bir kısmına. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bir de e, bir hikaye anlatacağım size. Bu da çok enteresan bir olay. Benim yaşamış olduğum. Geçen bir yerde bir muhabbetteyiz. iki üç kişi muhabbet ediyoruz. Şimdi adamın bir tanesinin arabası da yolda. Çok böyle işlek bir yolda değil yani. E, ara, mahalle e, arası bir yol. Arabası e, yolun ortasında duruyor. Hanımını bekliyor evden gelmesini. Biz de normalde orada takıldığımız, muhabbet ettiğimiz bir yer. E, e, o karşıdaki evlerden birinin damadıymış bu adam. Ben bunu tabii sonradan öğreniyorum. Şimdi bu adam da Suriyelilere, Araplara acayip gıcık bir model. Hatta bazen biz muhabbet ederdik. Adam öyle deli oluyor amına koyayım. E bir şey de demedik, tamam yani Suriyeliler hakikaten biraz fazla. Ee, Türkiye'de biraz değil, bayağı bir fazla. Ee, olabilir dedik yani, konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk falan. Biz tabii o e, arkadaştan konuşuyoruz, sakallı adam müteahhitlik yapıyormuş. İşte havadan sudan müteahhitlerle ilgili konuştuk. İşte müteahhitler dümencidir falan filan. Ee, veya işte ne diyeyim sana emlakçılar, galericiler falan. Böyle konuştuk, konuştuk, konuştuk. Bu sefer şey dedi ki adam gitti, hanım indi aşağıya, bindi arabaya gittiler. Ee, arkadaş geldi yanıma. Dedi ki ya dedi o konuştuğun dedi Suriyeli dedi. Ne diyorsun dedim ya, adamın Türkçesi de bayağı iyi yani. Ya ben anlayamadım yani Suriyeli olduğunu. Böyle hafif sakallı. Benden tabii daha fazla sakalı vardı. Ama Türkçesi on numara. Ben anlayamadım ee, söylediğim gibi. Dedim ya kafa yapıyorsun. Vallahi abi dedi Suriyeli dedi. Ben iyi tanıyorum dedi. Yıllardır komşum dedi bunlar.
Ya dedim abi bu Suriyelilere bilmem nereye atıp kesiyor dedim amına koyayım. Yani bu nasıl oluyor dedim. Vallahi dedi öyle dedi. Ya dedim kafa yapıyorsun. Vallahi dedi abi dedi yemin ediyorum dedi Suriyeli dedi. Ulan dedim nasıl iş amına koyayım ya. Ulan Suriyelileri atıp kesiyor. Zengin olunca, kızından evlenince, itileyince vay amına koyayım bizim damat ayağı. Ulan bu nasıl bir sikim iki yüzlüktür? Ha diyeceksiniz ki kardeşim yani e, kız evlendi bilmem ne oldu falan filan. Adam bir de Türkiye'de evlenmiş yani. E, hani yurt dışında olur, öğrenci olur, bilmem ne olur. Atıyorum Almanya'da, Belçika'da, şurada, burada da. Ha, evlenebilir, evlenmiştir falan. Türkiye'de evlenmiş. Adamlar gelmiş istemiş, bunlar da vermiş amına koyayım. Adam Türkiye'de yapsat yapıyor falan filan. Şimdi buradaki mevzu ne biliyor musun arkadaşlar? Yani e, zenginse, hep şöyle mesela eskiden beri düşünürüm. Bir insan zenginse, orospu çocuğu da olsa bizim millet sever. Zenginse, durumu iyiyse, dümenciymiş, dolandırıcıymış, yavşakmış, puştmuş, kimsenin umurunda değil. Yani bir insanın bir omurgası olması lazım e, diye düşünüyorum. Böyle de enteresan bir durum. Bizim milletimizin çıkmazı zaten burada. Yani herkes dürüst, herkes adam, herkes delikanlı. Konuştuğu dinlenir sorsan. Ama baktığınız zaman icraata geldiği zaman herkesin başı götü oynuyor amına koyayım. Öyle de bir durum var yani. Şimdi geçen biliyorsunuz ki bu son olarak anlatacağım bunu. Bir yaka mikrofonu aldım. YouTuber kulaklığı, yani video çekerken kablosuz video çekerim ayağı İstanbul'dan. Bu dört bin iki yüz elli lira. dört, dört bin beş yüz lira piyasa değeri. Alınca benim eskisini satayım dedim. İlana koydum. E, hatta hikaye attım. E, Instagram'dan takip edenler görmüş olabilir. Görmüştür herhalde. E, hatta video çektim. İşte bu dedim benim eski e, mikrofonum ayağı. İşte şudur, budur. Piyasa değeri de bin iki yüz, şey, üç bin iki yüz elli lira. Belki de üç buçuktur şimdi. Çünkü geçen baktığım zaman üç bin iki yüz liraydı bir ay önce falan. E, tamam dedi bir abi ben alayım dedi. İyi dedim abisi işte neye verirsin şu bu biz biraz indirim yaptık falan filan. Bu sefer dedi ki abi dedi bunun garantisi e, bilmem neyi falan var mı dedi. E, Instagram'da konuşuyoruz. Dedim abisi ne garantisi amına koyayım bunu ben bunu alalı bir sene bir buçuk sene oldu. on on beş sefer ancak kullanmışımdır. Bunu çok da kullanmadım. Hani biraz uzak çekimlerde e, kullandığım şey. Ya dedi o benim o yeni aldığım yani reklamını da yaptığım e, bazen hikayede attığım e, dört buçuk milyonluk e, mikrofonu bana attı. Abi dedi bu değil mi dedi.
Dedim oğlum o nasıl vereceğim lan? Bin liraya verilir mi dedim o sıfır mal. Artı bunun piyasa değeri dört buçuk. Ben bunu yeni al, bir de garanti belgesini soruyor bana. Hani şunu dese ya işte bu e, üç beş seneliktir. Tamam verilebilir mi? Verilebilir. Bir de garanti belgesi soruyor bana. Lan dedim oğlum o kadar dangalak mıyız biz? Biz sen misin amına koyduğum memleketinde kurnaz? Yani ben dört buçuğa alacağım, sana geleceğim bin liraya vereceğim bunu. İşte bizim insanımız böyle komple, hani ben hep eskiden diyordum ya, bir insan kafa olarak dürüst olacak. Biz millet olarak dümenciliğe çok elverişli bir milletiz. Yani Suriyelilere bağır çağır söv sil, zengin müteahhit bir Suriyeli buldun mu, ha, damadım olsun ayağa. Öbürü e, işte yedi yüz bin liralık sekiz yüz bin liralık arabayı dört yüz bin liraya almaya çalışır. Hani sorsan adam ya amına koyayım. Hani bu adam aptal mıdır, cahil midir hiç bakmadan arabayı bedavaya alayım ayağa. yüz bin liraya koy, onu bile düşürmeye çalışırlar. Böyle bir milletiz. Onun için arkadaşlar her şeyden önce insan kendi vicdanında dürüst olacak. Yani e, ben insanları kandırıyor muyum? Yani içi neyse dışı da olacak. Başı götü oynamayacak yani. Hem ben dürüstüm ayağa, herkes yanlış, herkes göt. Bir benim dürüst ayağına yatıp milleti böyle alttan alttan sikmeye çalışmayacak. Dürüstlük bence bir karakterdir. Adam olana, bunun dinle imanla da çok ilgisi yok. Yavşak adam yavşaktır amına koyayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. İyi günler.